İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Vatandaşlık vurgunu 4 yıldır biliniyormuş. Rezaletin birinci perdesini bu köşede okudunuz. Zer Grup İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Ceylan liderliğindeki şebeke, gayrimenkul satışı yoluyla Türk vatandaşlığı edinimi vurguna çevirdi. Şebeke, vatandaşlık edinimi için gerekli 250 bin veya 400 bin doların çok altındaki konutları sahte değerleme raporlarıyla olduğundan yüksek, Türkiye'ye girmemiş dövizi sahte dekontlarla yatırılmış gibi gösterdi. Bu yöntemle 2961 yabancı 50 bin, 100 bin dolarla vatandaşlık ve pasaport aldı. Hazinenin zararı 102 milyon 690 bin dolar, yani 4.1 milyar TL. Biraz abartmışlar. Bugün de ikinci perdeyi aralıyorum. Şebeke, CİMER'e gönderilen ihbar üzerine 10 Mayıs 2024'te çökertilmiş görünüyor. Oysa şebekenin faaliyetleri 2021 yılından beri biliniyor. Şöyle ki, Bursa'daki Tapu ve Kadastro 4. Bölge Müdürlüğü sahte değerleme raporlarıyla konut satıldığını tespit ediyor. Çınarcık Tapu Müdürü Ayhan Bayhan 7 Haziran 2021'de Emniyet ve Savcılığa yazı yazarak değerleme raporlarının şirketleri tarafından düzenlenmediğini ve sahteciliğe teşebbüs edildiğini haber veriyor. Gel gör ki ne savcılık el koyuyor ne de Bayhan usulsüz satışları tasdik etmekten geri duruyor. Niye mi? Ceylan, Bayhan'ın kızlarına 18.000 TL göndermiş. Bayhan savunma olarak Ceylan'ın müdürlüğünün bahçesinde kızlarıyla karşılaştığını, size burs vereyim dediğini, kendisinden habersiz bir kereye mahsus para gönderdiğini ileri sürüyor. İnanılmaz ama böyle. Bayhan vurgun çarkı için şöyle diyor. Bu işi biraz abartmışlar. Tapu görevlileri olarak gayrimenkulün değeri hakkında yorum yapmamız doğru değildir. Kontrol ve reddetmem söz konusu olamaz. Bayhan vurgunu son bir yılda öğrendiğini kaydetse de evraklar aksini ortaya koyuyor. En azından kendisi 2021'den beri biliyor. 2022'de sahte dekontlar ortaya çıktı. 2022 yılında Kaynarca Tapu Müdürlüğü'ne sunulan dekontların sahte olduğu ortaya çıkıyor. Kaynarca Cumhuriyet Başsavcılığı benzeri bir satışın Çınarcık'ta da gerçekleştirildiğini tespit ederek dekontların sahte olup olmadığını bankalara sorun diye talimat veriyor. Bayhan 16 Ocak 2023'te Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdiği resmi yazıda dekontların bankalarca düzenlenmediğini bildiriyor. Yine tık yok. Bir inşaattan 50 daire, yüzlerce vatandaşlık.
Ceylan ve tüm şebekesi peynir ekmek gibi vatandaşlık satıyor. Örneğin Ceylan İnşaat'a ait olan İstanbul Kadıköy'deki Zer Göztepe adlı projeden 50 daire ile yüzlerce vatandaşlık veriyor. 2017'de temeli atılan proje hala inşaat halinde. İddianameden. Dairelerde hiçbir inşaat çalışması olmadığı, satın alanların itiraz etmediği görülmüştür. Alıcıların ikamet etmeseler bile kiralama geliri imkanı olduğu halde inşaatın tamamlanmamasına tepki vermemeleri muvazanın ispatı mahiyetindedir. Ceylan'la bağlantılı olan, kendisi de sonradan usulsüz şekilde vatandaşlık alan Muhammed Şahab'ın New Star şirketi de Beylikdüzü'nde çok sayıda Afgan'a vatandaşlık sattı. Vurgunda 4 yöntem. Vurgunda şu 4 yöntem kullanıldı. Bypass. Alıcılar şirkete gayrimenkul için bir ücret ödemiyor. Yalnızca vatandaşlık için 40 bin 50 bin dolar veriyorlar. Şebeke üyesi olan bir şahıs vekaletname ile alıcının yetkilisi kılınıyor. Vatandaşlık için gayrimenkulün 3 yıl elden çıkarılmaması gerektiğinden 3 yıllık satış vaadi sözleşmesi yapılıyor. Dekontların temini için kendi parasını alıcılar yatırmış gibi gösteriyor. Hülle. 3 yılın bitimine doğru tapu tescili yapılıyor. Ardından gayrimenkul paravan bir şirket üzerinden ilk sahibine yani şirkete iade ediliyor. Aslında alıcıya hiç satılmıyor. Balon. Gayrimenkul fiyatı değerleme raporunda daha yüksek gösteriliyor. Adeta şişiriliyor. Yasal sınıra ulaşarak yatırım şartının yerine getirilmesiyle vatandaşlık elde ediliyor. Aradaki fark alıcıya ödeniyor. Mantarlama. Alıcıya fazladan ödediği para dikkat çekmeyecek şekilde küçük parçalar halinde paravan yollarla iade ediliyor. Rüşvet ve komisyon. Bu vurgun çarkını biz Ceylan'ın itirafçı olan muhasebe çalışanı Tarık Çınar'ın ifadelerinden öğreniyoruz. Çınar, Ceylan'ın talimatı üzerine Esin Gayrimenkul adlı şirketi devralıyor. Yabancılara gayrimenkul satan bu paravan şirket Kaynarca'da yakayı ele veriyor. Sahte dekontlarla ve değerleme raporlarıyla satış yaptığı ortaya çıkıyor. Çınar itiraflarında şöyle diyor. Zer Grup, Ceylan İnşaat veya Zer Otelciliğe kayıtlı ve piyasa değeri 250 bin doların çok altında bir taşınmazla ilgili sahte eksper raporu alınarak, sahte dekont üretilerek tapu müdürlüklerine sunuluyordu. Tapu müdürlüğü, noter ve ilgili memurlar komisyon ve rüşvet karşılığı Ceylan'ın işlerini çabuklaştırıyorlardı. Bakırköy 18. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın 238 sayfalık iddianamesinde hiç el değiştirmeyen gayrimenkullerin örgütlü suçların görünen yüzü olarak kullanıldığı vurgulanıyor. İddianameden Alıcı zaten bir ev almamış, satıcı da zaten bir ev satmamıştır. Alıcı ve satıcı arasındaki yegane ilişkinin alıcı bakımından yatırım yapmış gibi göstererek vatandaşlık kazanmak, satıcı bakımındansa maddi menfaat temin etmek olduğu ve esasında hiç el değiştirmeyen gayrimenkullerin örgütlü halde işlenen suçların görünen yüzü olarak kullanıldığında bir tereddüt bulunmamaktadır. Beştepe'deki etkili görüş, komisyonun amacı yeni anayasa olmalı. Terörsüz Türkiye için meclis çatısı altında kurulan komisyon bugün ilk kez toplanıyor. Komisyonun 8 hafta faaliyet yürütmesi ve tavsiye niteliğinde kararlar alması bekleniyor. CHP'liler komisyonda yalnızca PKK'nın silah bıraktırması için şart koşulan yasal düzenlemelerin değil, tüm antidemokratik uygulamaların görüşülmesi gerektiğini savunuyor. Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere siyasi tutukluların tahliyesini ve CHP'ye yönelik operasyonların durdurulmasını istiyor. Anayasanın ağasını bile görüşmeyeceklerini söylüyor CHP'liler. AK Parti ve MHP ise sessiz. CHP'yi öfkelendirmemek için midir bilinmez, ana muhalefetin taleplerine ilişkin görüşmeyiz demiyorlar. Ancak anayasayı görüşmeyeceğiz diye bir açıklama yapmış da değiller. Ama amaç yeni anayasa olmalı. Beştepe'de etkili olan bir eğilim, CHP'nin yolsuzluk soruşturmalarını ve İmamoğlu'nu masaya getirmesine karşı çıkıyor. Ve onlar CHP'nin aksine bu komisyonun ana amacının yeni anayasa olması gerektiğini savunuyor. Şöyle düşünüyorlar. Komisyonun ana amacı Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu demokrasi ve hukuk reformunun anayasal ve yasal çerçevede atılması gereken adımlarına ilişkin temel yaklaşımları ortaya koymak olmalıdır. Bu görüş sahiplerine göre komisyonun önünde Cumhuriyet'in kuruluşunu tamamlamak ödevi var. Bu da Türk'ü, Kürd'ü, Arabı, Sünnisi, Alevisi ile her kesimi Türk milleti ve vatandaşlığı içerisinde ismen olmamakla birlikte hükmen kapsayan ve herkesin ait hissettiği yeni bir anayasayı meclisin ortak iradeyle yapmak demek. Komisyonun yeni anayasa dışında hukuk reformları gerektiren infaz, yerel yönetimler, siyasi partiler ve seçim hukuku gibi alanlarda perspektif geliştirebileceğini belirtiyorlar. Terörsüz Türkiye'nin teknik ve pratik süreci bakımından sadece entegrasyon konusunda mevzuattaki imkanları tespit edebileceğini düşünüyorlar. Halen yürürlükte olan 2014 tarihli terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair 6551 kanunun değerlendirilebileceğini, bu kanunun yetersiz kalması halinde eksik mevzuatı tamamlama çalışması için meclise tavsiyelerde bulunabileceğini kaydediyor. Belli ki komisyonda AK Parti ve CHP arasında bilek güreşi ve müzakere olacak. CHP, İmamoğlu'nun ve tutuklu belediye başkanlarının tahliyesini, kayyumların sonlandırılmasını ve operasyonların durdurulmasını masaya sürecek. AK Parti sözü yeni anayasaya getirecek.